Herkese iyi günler. E, bu Mayıs gününde e, beraber bir aradayız tekrar. Üçüncü Kalp Sağlığı ve Spor Bilimleri Kongresi'nin e, bugünkü oturumlarından ben doğuştan kalp hastalıklarında egzersiz konusunu anlatacağım. E, daveti için Mustafa Karaca hocama teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün önemli bir gün ayrıca. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun diyorum. Tabii bu arada bugün egzersiz de yapmak vardı ama e, bu evde kaldığımız süre içerisinde günümüzü bu egzersizin faydaları gerekliliği üzerine konuşacağız. Doğuştan kalp hastalıkları hayatın tüm evrelerini kapsayan bir süreç. Biz pediatrik kardiyologlar fetal, çocuk, adolesan döneminde izlediğimiz hastaları hayatın belli bir döneminde siz erişkin e, kardiyologlara e, devrediyoruz. Doğuştan kalp hastalığı binde dokuz oranında görülüyor. Batı'da artan fetal eko sonrası terminasyonlara rağmen global olarak pre prevalans giderek artmakta. Medikal, cerrahi, teknolojik gelişmelerle doğuştan kalp hastalıklarının yüzde doksanı ileri yaşa ulaşıyor ve şu anda erişkin doğuştan kalp hastalığı hasta sayısı doğuştan kalp hastalığı sayısından daha fazla. Pediatrik doğuştan kalp hastalıklarının erişkin doğuştan kalp hastalıkları kliniklerine transferi gerekiyor. Bu bir bakım süreci, ihtiyaçlar değişiyor, kurumsal farklılıklar var, psikolojik, sosyal gereksinimler, uyum sorunu var. Bugünkü konumuzun içerisinde fiziksel aktivite, egzersiz, spor olarak da bunu toparlayabiliriz. Ben sizlere e, öncelikle e, çocukluk ve adolesan dönemini, daha sonra da erişkin yaşa ulaşmış doğuştan kalp hastalıklarında beklentiler e, neler onlardan bahsedeceğim. Doğuştan kalp hastalıklı hastalarda ilerleyen yaşla komplikasyon ve komorbiditeler artıyor. Bu hastaların zaten yüzde seksenin ilave bir e, normal e, komorbiditesi var. Hipertansiyon, miyokard enfarktüsü gibi. Ve bu hastaların yaklaşık yüzde yirmi beşinde ilk otuz yaşta kalp yetersizliği görülüyor. Sağlık bileşenleri motor, metabolik, musküler ve morfolojik yapıyla ilişkili. Bizim bugün özellikle üstünde duracağımız kardiyopulmoner e, konu, kalp, akciğer fonksiyonları, maksimal aerobik güç ve maksimal dayanıklılık üzerinde konuşacağız. Fiziksel aktiviteyi belirlerken nelerimiz var elimizde? E, sıklığı ne olacak? Yoğunluk ne olacak? Ne kadar süre yapılacak? Egzersizin tipi ne olacak? Egzersizin modu ne olacak? Bunlara karar vermek gerekiyor. Genelde kabul edilen e, doğuştan kalp hastalıklarında orta yoğunlukta e, egzersizler. Bunlar ne? E, maksimum kalp hızının yaklaşık yüzde yetmiş beş yetmiş dördüne ulaşan e, kardiyo dediğimiz aerobik egzersizlerin e, etkili olduğu gösterilmiş. İstenen seviye ne? E, günde en az altmış dakika, haftada da yüz elli dakika ve dört günün e, üzerinde yapmak gerekiyor. Ama çalışmalar gösteriyor ki sağlıklı adolesanların ancak yüzde on dokuzu bunu yapıyor gelişmiş ülkelerde. Doğuştan kalp hastalıklarında egzersizi önerirken elimizdeki kanıta dayalı bilgiler genellikle bir B, e, sınıf bir B seviyesinde. Fiziksel aktivitenin bir sürü komponenti var. E, multifaktöriyel, e, kişinin biyolojik e, yapısı, cinsiyeti, etnisitesi, genetiği, psikolojik durumu, sosyokültürel durumu, çevresel durumu, e, bunlar çok belirleyici faktörler. Fakat e, medikal yönden baktığımızda kardiyak kapasiteleri, formal egzersiz kısıtlamaları, koruyucu tutumlar, aile ve hekimden kaynaklanan hastanın özgüven duyguları özellikle belirleyici. Kardiyak kapasite için ventriküler fonksiyona bakıyoruz. Bu konuya ileride bir daha detaylı değineceğim. Pulmoner basınca, aort iyi değerlendirilmesi lazım, aritminin değerlendirilmesi lazım ve satürasyonun değerlendirilmesi lazım. Kardiyak kapasite fiziksel aktivite seviyesini belirleyen en önemli prediktör. Fontan hastalarında tek ventrikül e, tedavisinde palyatif bir tedavi, e, egzersiz kapasitesi zaten yüzde elli azalmıştır. Fallot tetralojili gibi sık e, karşılaşılan bir hastalıkta ise ameliyat sonrası özellikle vasküler direnç problemleri çok belirgindir. Egzersiz tüm hastalar için güvenli ve faydalı, bunu biliyoruz. Ama özellikle hekimler tarafından da e, egzersizin tetikleyeceği aritmiler ya da kompleks kalp hastalıkları bazı kısıtlayıcı, e, korumacı tavırlara itiyor. Ayrıca fiziksel aktivite eksikliği obezitenin en güçlü prediktörü. Korumacılık diyoruz. Aile, eğitimciler, spor koçları, hekimler e, bu konuda çok önemli. En önemli e, faktör ani ölüm riski. Aile şöyle önemli, bizim çocukluk çağında masum üfürümün olması bile e, iyi anlatılmadığı durumlarda çocukların fiziksel aktivitesini tamamen durdurmaya yüzde kırk oranında etkili. Özgüven önemli. Doğuştan kalp hastalıklı çocuklarda psikolojik olarak özgüven eksikliği var. Ama bunlara yapılandırılmış fiziksel aktivitenin çok etkili, faydalı olduğu gösterilmiş. Bazı spor e, sadece kondisyonsuzluktan kaynaklanan becerilerini e, hastalığa bağlıyorlar. Doğuştan kalp hastalığından e, opere olmuş hastaların çoğunun fonksiyonel yetersizliği hafif veya orta derecede, bunu bilelim.
Fiziksel aktiviteyi nasıl arttıracağız? Hastalık grupları önemli. Hastaları özellikle belirleyeceğiz. Bir Fontan, Fallot gibi bir hastalıksa bunlara daha farklı bireysel yaklaşımlar yapmak lazım. Aile korumacılığının aşılması lazım. Adolesan ve ailesindeki anksiyetenin aşılması lazım. Burada en önemli şey egzersizle eğlenme. Mutlaka oyun öğesi olması lazım. E, iki e, konsept var. Wearable, yani taşınabilir, giyilebilir e, ve gamification, oyuna dönüştürme. Yani egzersizi oyuna düşünmek lazım. Aktivite seviyesinin atılan adım, harcanan enerjiyle skora, hedefe ulaşma, seviye atlama gibi gençlerin e, ilgisini çekecek bir e, olayla e, egzersizi desteklemek lazım. Bu yöntemin e, özellikle obezitede etkili olduğu belirgin şekilde gösterilmiş. Biz pediatrik kardiyologlar bu konuya pek odaklanmasak da fiziksel aktiviteye, bu konuyu mutlaka bizlerin de detaylı olarak iyi ele almamız gerekiyor. Aile hekimleri bu konuda aile ayrıca ve hasta desteklenmesi lazım. Özellikle kilo konusunda hayat tarzı değişikliğini mutlaka sağlamamız lazım. Güncel öneriler belirli. Tüm doğuştan kalp hastalıklı çocuklar fiziksel aktiviteye katılmalı. Günde ortalama altmış dakika bir fiziksel aktivitede bulunmaları lazım. Sedanter geçirilen zaman iki saatten fazla olmaması lazım ve bizlerin bunu her vizitte hatırlatması lazım. Erişkin döneme geldiğimizde e, az önce bahsettik, prevalans giderek artıyor. Bu hastaların çoğu e, N Y H e, klas bir iki sınıfta ama kaçı spor yapıyor, ne kadar spor yapıyor? Bu hastalar için fiziksel e, spora katılım, e, düzenli olarak spora katılım, moderate dediğimiz o orta derece egzersizde klas bir B düzeyinde kanıtı var. Her vizitte mutlaka öneride bulunmamız lazım. E, yarışmalı sporlara klas üç ve dört hastaların katılmaması öneriliyor. Bu da klas üç C. Fiziksel aktivite için gerekli bazal değerlendirmeler, ventriküler fonksiyonun değerlendirilmesi demiştik. Eko, M R'la, pulmoner arter basıncının değerlendirilmesi, aortun, aritminin ve satürasyon değerlendirilmesi lazım. E S C iki bin yirmi kılavuzunda çok güzel bir e, tablo var. Bu tablo bu hastaların ventriküler fonksiyon, e, pulmoner basınç, aort, aritmi, satürasyonlarıyla uygulanabilecek e, sporları çok güzel e, algoritm şeklinde sunuyor.
Erişken doğuştan kalp hastalıklı hastaların çoğuna yapılandırılmış düzenli egzersiz güvenli ve etkili bir tedavi. E, aerobik ve güç temelli egzersizler yapılması lazım. Eğer spor intoleransı varsa bu ani ölüm ve e, son için önemli bir prediktör. Bunu unutmamak lazım. Bazı özel durumlar, özellikle e, sol, sağ sol şantlı e, hastalıklarda su altı sporları, e, Eisenmenger gibi hastalıklarda önemli. Ani ölüm, doğuştan kalp hastalıklarında ani ölüm nadir, e, yılda binde birin altında. Bunun da ancak e, yüzde sekizi egzersiz sırasında oluyor. Bunlar da çoğu daha önce saptanmamış, tanı almamış doğuştan kalp hastalıklarıyla oluyor. Ama risk altında olan hastalarımız operofalla tetraloji hastalar, koroner arter anomaliler, e, mitral valv prolapsusu e, var ve aortopatiler var. Eğer erişkin doğuştan kalp hastalıklı birey sporcu olmak istiyorsa e, bireysel olarak e, her hastalığa bağlı farklı hemodinamik değişikliklerin değerlendirilmesi lazım ve bunu bir erişkin doğuştan kalp hastalıkları uzmanı desteğinde yapması lazım. Burada yapılacak olanlar birinci basamakta e, detaylı öykü, geçirilmiş ameliyatlar, işlemler, e, hastanın non-kardiyak tanıları, beslenme durumunun değerlendirilmesi, fizik muayenesinin yapılması ve bu konuda e, spor e, hekimleri veya fitness hocalarıyla yapılacak egzersizin ya da sporun statik hemodinamik durumu değerlendirilerek bir karar verilmesi lazım. İkinci basamağın beş komponenti var. E, İlki ventriküler fonksiyon. Bunu ekoyla değerlendiriyoruz. elli beşin altında e, azalmış olarak kabul ediyoruz. Inflow, outflow'un değerlendirmesi, regürjitan lezyonların değerlendirilmesi lazım. Gerekirse kardiyak M R bu konuda kompleks patolojilerin ortaya konmasında bize yardımcı oluyor. İkinci komponent pulmoner arter e, basıncı önemli. E, son e, artık kabul edilen ortalama pulmoner arter basıncının yirmi milimetre civarı üzerinde olması pulmoner hipertansiyon olarak kabul ediliyor. Özellikle sağ, e, sol sağ şantlı hastalıkların Eisenmenger'e dönmüş durumlarında e, önemli. Bu hastalara kardiyopulmoner egzersiz testi öneriliyor. V O iki eğer yirmi beş nokta iki mililitre kilogram dakikanın üstündeyse pulmoner hipertansiyon göz ardı edilebilir diye e, öneriliyor. Fakat bu hastalara yarışma sporu kesinlikle önermiyoruz. Üçüncü komponentimiz aort. Aort kök dilatasyonu özellikle fallotetralojili, konotrunkal anomalili e, hastalarda e, sık görülüyor. Turner hastalarında aort koarktasyonu sık görülüyor. Aort diseksiyonu nadir. Fakat aort çapı beş santimin üzerinde ise bu hastalara kontak spor kesinlikle yasak.
Önemli bir komponent aritmi komponenti. Doğuştan kalp hastalıklarında hastaneye yatışlarının yüzde yirmi beş sebebi aritmiler. Bunların da yüzde sekseni atriyal kaynaklı ama hayatı tehdit eden ventriküler aritmiler de var. Bunlar için bağımsız risk faktörleri yaş, erkek cinsiyeti, çift çıkım sağ ventrikül, atrioventriküler septal defektler, kalp yetersizliği, D T G A, L T G A hastaları ve Fallot hastaları önemli. Öykü önemli. Özellikle egzersizle ilişkili presenkop, senkop çarpıntı önemli. E K G, egzersiz testi, Holter, event recorder, loop recorder gibi tetkiklerle bunları değerlendirmesi gerekiyor ve mutlaka elektrofizyolog görüşü alınması gerekiyor. Bu basamağın son komponenti akciğer fonksiyonu ve satürasyon. Dinlenme satürasyonunun yüzde doksan beşin altında olmamasını istiyoruz. Bu o zaman intrakardiyak bir şantı gösteriyor. Fakat hastalarımızda e, satürasyon e, doksan beşin üstünde olsa bile efor sırasında satürasyonu mutlaka takip etmek gerekiyor. Üçüncü basamakta kardiyopulmoner egzersiz testi. Bu çok önemli bir test. E, hastalara karar verme konusunda e, çok değerli. Solunum problemlerinden hemodinamiğe birçok e, konuyu detaylı olarak bu alanda değerlendirebiliyoruz. Egzersiz yoğunluğunun belirlenmesi, bu elde edilen verilerle egzersizin tipi ve yoğunluğunu e, belirliyoruz. Ve daha sonra da bu hastamızı izleme ve tekrar değerlendirmeye alıyoruz ve bunların genellikle yılda bir bazında yapılması gerekiyor. Erişkin doğuştan kalp hastalıkları eğlence veya yarışma amaçlı olsun mutlaka kardiyovasküler taramadan geçmeleri geliyor. Bunlardan başında aterosklerotik kalp hastalığı, bunlar için gerekli testlerin yapılması gerekiyor. Bunlar ama egzersizlerini mutlaka yapmalılar. Düşük koroner hastalığı olanlar yarışmalı spora yapılabilir e, deniyor. Fakat eğlence ağırlıklılar tercih edilmeli. Yüksek koroner hastalığı riski olanlar da yarışmalı spor önerilmiyor. Kalp yetersizliğinde egzersiz programları toleransı ve hayat kalitesini arttırıyor ve hastaneye yatışları azaltıyor. Bu arada e, önemli olan e, bazı durumlar var dikkat edeceğimiz. Akut miyokardit, perikardit gibi aktif süreçte altı on iki ayda sporu, e, fiziksel aktivitenin kısıtlanması gerekiyor. Kardiyomiyopati hastalar aritmojenite e, yönünden iyi değerlendirilmeli. V T atakları olanlar, kanalopatiler e, de e, sportif aktivite e, engellenmeli. Pacemaker bir engel değil. Ama I C D'si olanlar için özel olarak değerlendirilmesi lazım. Bu hastaları yine söylüyoruz mutlaka spora, egzersize yönlendirmemiz lazım.
Benim tercih ettiğim sporlar yürüyüş, yüzme, yoga, masa tenisi. Masa tenisi biraz dize çok yükleniyor, ondan biraz sıkıntılıyım. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Katkı ve sorularınızı bekliyorum. Teşekkürler.